Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir Mobile inceleyeceğiz. Öncelikle zaten ana ekrana baktığımızda e, görünümlerde değişiklik olduğunu görebiliyoruz. Mesela takımım kısmındaki o üstteki resim ya da egzersizdeki başarılar kısmındaki falan değişiklikler var. Hemen şuraya gelelim, mektup kısmına. Burada zaten adamlar yazmış sürüm güncellemesi duyurusu diye. Takım oyuncu ve menajer verileri iki bin yirmi Eylül ayına göre güncellenmiş. Geliştirilmiş görseller, yeni müzikler eklenmiş ve bir sorun düzeltildi diyor. Ben birkaç maç attım arkadaşlar. Ee, öncelikle bir skor tablosu vardı biliyorsunuz. Hatta ekrana koyarım şimdi. Onu rengini değiştirmişler. Ee, onun dışında ortaları biraz daha iyi yapmışlar sanki. Bana öyle geldi. Bilmiyorum, belki aynıdır ama bana öyle geldi. Çıkarılan oyuncularım varsa arkadaşlar benim ve varmış da on üç tane oyundan çıkarılan oyuncu varmış geçen seneye göre. Ondan yeni bana e, bu senenin yeni oyuncularını verdiler. Mesela Casillas verdiler, efsanevi kaleci. Dur şunu şuradan göstereyim. Mesela şunu bedavaya verdiler bana. Sonra şu doksan dörtlük efsanevi de bedava verdiler. Şu Delight'ı bedava verdiler. Yani geçen seneden çıkarılan oyuncularımı yerine yeni oyuncular verdiler. Sonra Ronaldo'nun tipi değişmiş bakın. Ee, sonra yani pek fazla bir şey değişmemiş. yirmi ile aynı neredeyse arkadaşlar. Şurada bakalım takas var mı? Varmış, bir tane takas yapalım sizle. Üçünü ver. Devam et bakalım. Ara. Ne alalım arkadaşlar buradan? Bir Lewandowski gider aslında ama. Lewandowski alalım bakalım. Tamam, Lewandowski bizde. Tamam, onun dışında bir de efsanevi top vermişler herhalde. Onu açalım. Şurada toplara gelelim, sözleşme, temsilci. Bu elli üç top arkadaşlar normalde sizde böyle olmayabilir. Ben geçen sene altın ve gümüş topları biriktirdiğim için o kadar gözüküyor. Evet, sonuna geldi. Şurada görüyorsunuz Black Ball diyor. Kimler varmış? Efsane topu değilmiş lan. Ben efsane topu sanıyordum bunu. Normal siyah topmuş. Açtık bakalım kim çıkacak. İnşallah Lewandowski gelmez ya. Biraz önce takas aldık zaten adamı. İngiltere'den bir oyuncu gelecek. Kaleci Loris herhalde bu. Aynen, Loris geldi. Bu arada arkadaşlar oyun daha yeni çıktığı için yoğun trafik nedeniyle sunucu erişim sorunu çıkıyor hep. Büyük ihtimal bu bir iki güne düzeltilir. Şimdilik böyle gözüküyor. Birkaç tane de şu gümüş ve altın toplardan açacağım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Zaten bu videoyu e, bilmeyenler için çektim. Yani bilmiyorsanız oyun çıktı, güncelliğini oynayın diye çektim. Öbür türlü bir şey, başka bir beklentim yok yani videodan. Ama yakın zamanda arkadaşlar ekiple kapışma falan gelecek. Onun da haberini vereyim size. Hatta e, top açan videolara bile gelebilir isterseniz. Ya şu hata beni bıktırdı ya. Bitsin artık şu hata. Bir tane altın top açalım, sonra bitireceğim. Anlaş diyelim bakalım. Hemen gönder ve Hetaboer geldi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve bay bay.